Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft serimize devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar zaten bir önceki bölümde bahsetmiştim ama bir önceki bölümü izlemeyenler varsa diye ufak bir bahsedeyim birkaç bir şeyden. Şimdi arkadaşlar bu bölümde artık benim biraz daha madene ihtiyacım var. Bu yüzden gideceğiz ve bir maden bulacağız. O madenden işte bayağı böyle demirdir, elmastır bir sürü şey kasacağız. Ki örs yapabilelim, servet 3 yapıp işte kazmama basabileyim. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey buldum. Bunu bu arada dünyada gezinirken buldum. Hani bu böyle garip bir şey. Bu ne, bunu da bilmiyorum. Ha. Ha, ben de köylüler gibi yaptım ya. Hiç şey olmadı. Bu ne? Bu şey mi arkadaşlar ya? Sanki şey vardı böyle. Bir tane silah vardı. 2 dakika şuradan bir geçeyim. Daha doğrusu silah dedim de Minecraft'ta hani. Eşya. Doğrusu. Mesela ne kadar yüksekten vurursam o kadar fazla hasar veriyordu galiba. Deneyeyim. Böyle zıplatıyordu falan, sürekli vurabiliyorduk. Çözemedim. Bir deneyeceğim. Bakayım bunu da. Merak ettiğim şey mesela. Evet. Ne kadar yüksekten atlayıp vurursam o kadar fazla hasar vuruyor. Kritiği falan o kadar güçlü değil ama mesela örnek veriyorum, ben buradan buraya çıktım işte. Mesela bir buradan vurdum mu düşünün. Bir de oradan vurdum mu zaten tek yiyor mesela, şöyle dedim. Göstereyim hemen. 2 dakika ama. Aşağı inmen lazım senin. Gölge nasıl oldu burada? Ama burada aşağıya değil. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Burada mesela birine vurduğumda daha fazla hasar yiyecek. Öyle düşünebilirsiniz. Tamam arkadaşlar, bunu da almam güzel oldu. Bu silahı. <coughs> Bunu etrafta gezinirken buldum. Şimdi arkadaşlar olayımızı ben anlatayım. Video dışında ben 9 tane Blaze çubuğu topladım. Şu an elmas set olduğumuz, yani büyü basılı elmas set olduğumuz zaman Nether'a, ay Nether demişim, End'e gideceğiz. Haberiniz olsun. <coughs> Ay. O yüzden <coughs> ne oluyor arkadaşlar bana ya? <coughs> Tamam, şu an sesim galiba biraz daha iyi. Yani herhalde öyledir diye düşünmek istiyorum. Bir tane tekne yapacağım hemen. Ve açılacağız. Ama şimdi şöyle, ben bu evin koordinatlarını bulamam, imkanı yok. Bu yüzden telefondan fotoğrafını çekeceğim. Şu şekilde hemen arkadaşlar, 2 dakika. Tamam arkadaşlar, iki kere çektim fotoğrafını. Artık eğer kaybolursak şu koordinat kısmından bir şekilde bulacağız evi. En azından öyle umut ediyorum. Şimdi biz böyle normal olarak hep şu köyler arası gidip gelmiştik. Ben videoda göstermemiştim. Bir üçüncü köy olduğunu söylemiştim size. Bu bölümde o köyü de göstereceğim. Zaten köy dağlık bir yerin orada. Belki orada bir ufak tefek yarık gibi şeyler vardı. Bir bakalım işlerinde eğer güzel bir şey varsa oralara da girebiliriz. Bu arada şu keskinlikli kılıcımın gitmesini şu an hiç istemiyorum ya. Acilen örs yapıp bunları tekrardan sağlamlaştırmam, yani ne denir ona? Tamir etmem. Tamir etmem gerekiyor. Çünkü onarım yok. Keşke onarım olsaydı bunlarda ya. Zamanla 30 level falandım bu seride de. Şimdi bayağı az level'ım. Neyse, şimdi bunu çok da kafaya takmaya gerek yok. Hemen. Evet, gördüğünüz gibi köy burada. Aslında 3 tane köyün birbirine hepsi yakın. Bu çok güzel bir şey yani bence. İnanılmaz güzel bir seed. Hatta işte benim bir önceki videoda speedrun seed dememin sebebi de buydu. Hani zaten bir köyde doğuyorsunuz. Köyün içinde 2 tane demirci var. Ve ikisinden de hani demir şeyler falan çıkıyor. Direkt yıkık portalı gidip yıkık portaldan aldığınız eşyalarla hemen yıkık portalı yapıp Nether'a gidip işte sonra oradan şeye gidip, ismini unuttum. Aa, ismi neydi onun? Blazer'in çıktı. Berbat bir kale başarımı. İşte anladınız o yapı, hani Blaze'ler falan çıkıyor. Wither iskeletleri çıkıyor. Oraya gidiyorsunuz falan direkt, inanılmaz yani şey, böyle speedrun yapmaya uygun bir seed. Şimdi ben bunu öldürmemiş miyim bu arada? Hemen öldürelim. Gel bakayım sen bir buraya. O ne? Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Adam hile açtı ya. Arkadaşlar ben bunu yalnız saymam. Adamın nasıl hile açtığını gördünüz mü?
Ölüyorduk az kalsın da iyi ölmeden kurtulabildik bu şekilde. Adam resmen hile açtı ya. Bu ne böyle? Ya bak, yaptığı şey çok garipti. Buraya geldi. Büyük olduğu için buradan zıplamasına gerek kalmadan buraya geçti. Bana bir tane çaktı zaten, ben öldüm. Hikaye gibi. Bu arada kömür lazım hala. Kömür alırım. Zaten level'a da hiç hayır demem yani açıkçası. Hemen şunları da alalım. Zaten madene gireceğimiz için kömür lazım olacak bize. Hem bir şeyleri pişirmemiz gerekirse diye hem de ışık. Evet bu arada ben yanıma ışık almayı unuttum. Yani meşale almayı unuttum. Bunların karşımıza çıkması çok güzel oldu diyebilirim. Zaten bizim yani bu seri her şeye aykırı gidiyor ya. Böyle inanılmaz güzel bir seed. Ben bu seed'de bu kadar şey olduğunu hatırlamıyorum. İşte ne bileyim. Sonra kömür bulamadık bayağı uzun bir süre. Odun yakarak her şeyi pişirdik falan yani. Bu seri böyle her şeye aykırı gidiyor. Normalde sen mesela mağaraya girersin. Direkt ilk mağaraya girişinde böyle neredeyse bayağı bir kömür bulursun. Sonra bulduğun o kömürlerle gidersin demir pişirirsin. Biz ne demir bulabildik doğru düzgün. Hadi demir biraz bulduk. Çünkü demir demircilerden ve 3 tane yaklaşık olarak 3 tane demir golem kesmemiz sonucunda geldi. Ona bir şey diyemiyorum ama her şey genel olarak aykırı bir seri olarak devam ediyor yani bu seri. Öyle diyebilirim size. Okey. Şu an bir şey düşündüm de arkadaşlar. Şimdi şuradan şu şekilde devam edelim. Java sürümünde olsaydım denizin altındaki kapı taktiğiyle yapabilirdim ama Java sürümünde olmadığım için o taktik çalışmıyor diye biliyorum yanlış bilmiyorsam. O yüzden boş boşuna denizin altındaki bir maden aramaya gerek yok. Bu arada buralara kadar hiç açıldığımız olmamıştı ya gerçekten yani. Daha önceden dediğim gibi ben bu seed'de oynamıştım. Ama bu üçüncü köyü hatırlamıyordum. Bir de buralara kadar da çok açıklanmamıştım. Yani şu an farklı bir şey çıksa buradan ne bileyim. Bir tane daha bir köy çıksa büyük olasılıkla bilmediğim için. Aslında o mağaranın altı güzel gibi duruyor da. Hani nefes alamam orada falan. Çok sıkıntı yaşarız, öyle olmaz o yüzden. Aa, tavşan var.
Ve evet, mağara var. Sonunda bir mağara gördük. Gerçekten, ama bu mağara bakayım öyle normal bir mağara mı? Allah, Maxolt'u zannettim bir an onu ya. Çok seviniyordum. 4 tane bırakayım, belki lazım olur. Hiç zannetmiyorum ama. Bütün kömür ve şeylerle tam 16 yaptım ha. Yalnız. 4 bayağı fazla gelecek şimdi. Tam bir stack mi? Arkadaşlar bunların hiçbirini bilerek yapmadım ya. Bir de o daha komik oldu şu an. Şimdi bir stack şeyimiz var. Şimdi ben buranın acaba şöyle mi yapsak? Şimdi ben bu mağarada görünürde çok bir şey yok gibi. Kömür var görünürde. Başka da ben bir şey şu anlık göremiyorum ya da karanlık olduğu için de göremiyor olabilirim. Ben buranın koordinatını da alayım. Önce bir gideriz, farklı yerlere bir bakarız. Şu şekilde. Hemen buranın da koordinatlarını aldım. Zaten dönüş yolunda bir olsa buradan da geçeriz diye düşünüyorum. Bir de keşke yanıma yatağımı alsaydım ya. Şu an çok kötü oldu. Geceleri karanlıkta kalacağız çünkü. Bak bu mağaradan ama olur gibi duruyor. Diğer mağara o kadar büyük gibi durmuyor ama bu mağara derine iniyorsa eğer bu mağarada baya böyle demirdir şeydir baya bir buluruz gibi duruyor. Hatta demir bulduk bile daha şimdiden. Aa, ödüm koptu zombi. Gider misin? Heh, düş sen aşağı öyle. Öldü zaten orada, güzel oldu da. Yalnız yanımda blok da yok. O da kötü. Şurada da demir var. Harika, güzel bir mağara bulmuşuz. Güzel. Harika. O da demir değil. 6 tane demir bulduk bile. Bu şimdilik çok güzel bir rakam. Ve daha mağaraya yani yeni geldik aslında.
Aa, ödüm kopuyor ya. Gider misiniz arkadaşlar? Kazmayla vurdum zaten kafana da. Hiç fena değil, hiç fena değil, hiç fena değil. Şöyle sudan daha çok şu an bloğa ve yemeğe ihtiyacım var büyük olur. Şöyle bir bakalım. Görünürde daha güzel bir şey var mı diye. Görünürde şu an öyle başka güzel bir şey yok gibi duvarlarda, benim olduğum duvarda falan. Hemen şu şekilde yukarı çıkalım. Aslında bu mağara ile bu mağara birleşiyorken o zaman madem o mağaraya da indik, bu mağaraya da inelim diyecektim ama ben de kalkan olmadığını çok geç fark ettim. Patlayın onun biriniz. Hayır. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Hepsi birbirini öldürdü. Sen benden daha mı yok kullanıyorsun zannettin lan kendine? Lan arkamda. Bak burada meşalelerim var. Patlama sakın burada. Azıcık yok mu demir falan çıksın ya. Oo, çıktı. 2 dakika. Cadı varmış burada. Buradan uzak duruyoruz. Oo, burada bayağı demir var hem de. Ama burada da bayağı da yaratık var aynı zamanda. Patla. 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 Hayır. Çok güzel oldu. Kendini öldürdün. Bu yüzden işte Minecraft cadılarından nefret ediyorum. Umarım ölmem.
Şu efekt geçene kadar hiçbir yere gidemem şu an. Yoksa öldürürler beni çok rahat. Zombi sesi geliyor bir yerden. Ben çıktım. Böyle öldürdüm arkadaşlar çünkü öleceğim yoksa. Canım az bak zombi, lütfen git şuradan. Lütfen git şuradan. Allah'tan o kadar güçlü değiller he. Ya nereden vuruyorsun? Bir dur. Aa, okum bitmiş. Okum bitmiş. Hayır. Böyle bir şey olamaz. Çok kötü oldu şu an. Bu gerçekten çok kötü oldu şu an. Yani tam anlamıyla inanılmaz kötü oldu yani şu an. Çünkü uzaktan öldürme silahım bitmiş yani. Sniper'ımın mermisi bitmiş ya. Çok kötü oldu şu an. Ay. Ben şimdi benim silah ateş etmiyor diyeceğim ya. Ben de az kalsın ölecektim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar geçmiş mi? 52 geçiyor şu an. Ha, birazdan. Gerçi mağara bölümü bu bölüm. Ben 34 geçe girdim videoya düşünsem. Okey ya. Birazcık mağara olduğu için birazcık daha uzun sürebilirim. Böyle 25 dakika falan. Çok fazla bakamadım. Burada cadı vardı çünkü.
Hemen bu arada şuradaki şeyleri kıralım. Çok güzel, çok güzel. 29 tane çıktı. 29 demir mükemmel bir sayı bu arada. Ama acaba diğer maden daha mı derine gidiyordu ya? Şu an sabah olmasını aslında istiyorum. Çünkü sabahken dışarı çıkabilirim. Şu an o yüzden daha çok mağarada dolaşıyorum genel olarak. Şöyle. Sabah olacak bu arada. Allah! Zaten tek bir mermim vardı. Onu da az önce tutturamadım ya bir de. Çok güzel. Bu arada sabah oluyor. Artık dışarı çıkıp videoyu kapayabilirim. Açıkçası arkadaşlar bu demir kazma kırılabilir. Çok da sıkıntı değil. Çünkü elimde şu an hem demirim var. Hem de zaten ben elmas kazma yapmak istiyordum. O ne çiçekmiş. Yaratık zannettim onda. Yani azıcık bir gidip bakayım şuralarda da bir şey var mı diye. Demir memir vardır belki. Oraya gidilmez. Orası biraz sıkıntılı bir yere benziyor. Oo. Ama buradaki maden güzel. Tamam. Yeni madenimizi bulduk. Harika. Evet arkadaşlar, hemen biz bir dışarı çıkalım. Aa, bakın demir varmış. İyi ki buraya gelmişim yalnız. Gelmeseydim buradaki demirleri göremeyecektim. Çünkü. Çok güzel. Tamam. Şimdi hemen şuradan yukarı çıkalım. Son olarak oradaki her şeyi alacağım çünkü. Birazdan, yani bir sonraki bölümde dedim, birazdan dedim de. Hemen şuradaki karşıdaki dağda bitirelim videoyu. Hemen gelelim buraya. Şu şekilde videoyu bitirebiliriz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde artık bu madenden devam ederiz. Son bölüm zaten. Yani bundan sonra mağaraya gireriz. Ben hatta mağaranın güzel bir mağara bulurum. Oraya ben direkt oradan başlarım. Birazcık elmas kazarım ben belki video dışında ya da kazmam, bilmiyorum, bakarız. İşte sonra Artık ondan sonraki bölümde de End'e gideriz ve ejderhayı öldürmeye çalışırız. Ya da belki onu daha böyle onu yayında yaparız hatta. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm mağaraya gireriz. Ondan sonraki bölüm Noga'yı birazcık trollemek için. Sonra farklı Noga ile o sunucuya girersek o sunucuda ben biraz kasılırım. O şekilde ilerleriz. İşte End'i gitmeyi yayında yapacağım çünkü. Şimdi düşündüm onu döndüğümde, şey, şimdi geldiğimde yani. O zaman arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.